II. Murad 1421 ila 1451, 1422 Düzmece Mustafa İsyanı. 1429 Germiyanoğlu Beyliği toprakları Yakup Bey'in vasiyetiyle Osmanlı'ya katıldı. Babası 1. Mehmed'in kardeşi olduğunu olan Mustafa Çelebi'nin salatanat mücadelesi kaybetmesiyle sonuçlandı. 1444 Edirne Segedin Anlaşma imzalandı. Osmanlı Devleti'nin imzaladığı ilk barış anlaşmasıdır. Macar Krallığı ile imzalanır. 1444 II. Murad oğlu II. Mehmet'e tahtı bıraktı. 1444 Varna Savaşı, Macar, Eflak, Leh, Boğdan, Hırvatistan ve Papalık kuvvetlerinden oluşan Haçlı ordusuyla yapılan muharebe kazanılarak Balkanlardaki hakimiyet pekiştirildi. 1446 II. Murad ikinci defa tahta çıktı. 1448 II. Kosova Savaşı, Janos Hünyani komutanlığındaki Macar Krallığı ve Eflak Prensliğinden oluşan kuvvetler kesin bir şekilde yenildi. Balkanlardaki Türk hakimiyeti kesinleşmiş olup artık Avrupa savunmaya çekilmek zorunda kaldı.